Müyesser Yıldız, altı yıl sonra duyalar, bedel ödetiriz diyeler. Ülkenin dış politikası ne halde, yetkililer Türkiye karşıtı gelişmeleri nereden öğreniyor ve öğrendikten sonra ne yapıyor, buna ilişkin çarpıcı bir örnekle karşı karşıyayız. Üç gün önceydi. Bir gazeteci Suriye'deki terör örgütü P Y D'nin Kıbrıs Rum kesiminde temsilcilik açmaya hazırlandığını, temsilcilik görevine iki bin dokuzdan bu yana Rum kesiminde yaşayan ve örgütün illegal ilişkilerini yöneten Çerkez Korkmaz'ın getirileceğini, bu amaçla da ilk toplantının geçen hafta yapıldığını duyurdu. Yazısının sonunda ise Ankara diplomatik yollarla bu süreci yakından takip etmeli ve P K K'nın bu girişimi engellenmelidir tavsiyesinde bulundu. Önemli bir iddiaydı. Haliyle başka medya kuruluşlarında da haber oldu. Ve tabii Ankara'dan peş peşe tepkiler yükseldi. Böylesi hazırlıklardan gazetecilerden önce haberdar olması gereken Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu şöyle konuştu. Bu terör örgütlerine ofis açtırmak, onlara ev sahipliği yapmak ateşle oynamaktır. Rum kesiminin de terör örgütlerine, P K K'ya bugüne kadar desteğini zaten biz biliyoruz. Bu gizli bir şey değil. Ama şunu söylemek isterim, burada ofis açmalarına izin veriyorlar, yarın buradan herhangi bir tehdit olursa Türkiye'ye ya da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Kıbrıs Türkleri kardeşlerimize yönelik bir saldırı olursa bunun bedelini ödetiriz. Bu bedel de ağır bir bedel olur. O nedenle ateşle oynamasınlar, terör örgütleriyle işbirliği yapmasınlar. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Güney Kıbrıs'ta dün bebek katleden zihniyet, bugün de bebek katili teröristlere ofis açıyor. Teröre kucak açan Güney Kıbrıs Rum yönetiminin adada barıştan söz etmesi samimiyetsizliğin göstergesidir. Ateşle oynayanın er geç eli yanar dedi. A K P sözcüsü Ömer Çelik, Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her türlü terör faaliyetine gereken dersi verecek kararlılıkta olduğunu vurgulayıp şunları vurguladı. Kıbrıs Türk'ü cinayet şebekeleriyle mücadele konusunda tarihe geçmiş deneyime sahiptir. Cinayet şebekesine ofis açtırmak ve faaliyet serbestisi vermek Rum yönetiminin hanesine yazılmıştır. Rum yönetimi adını cinayet şebekesi bir terör örgütüyle yan yana yazdırmıştır. Son olarak Savunma Bakanı Hulusi Akar da şu uyarılarda bulundu. Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarihten gelen elindeki kana uygun bir davranış sergiliyor. Bunları kullanarak Kıbrıs'taki barış ortamına, istikrara, Kıbrıslı kardeşlerimize karşı bir takım eylemler yapabileceklerini düşünüyorlarsa bunlar boş hayallerdir. Garantör olan Türkiye Cumhuriyeti, garantörlük çerçevesinde orada bulunan Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güvenlik kuvvetlerinin buna asla müsaade etmeyeceğini, herhangi bir eyleme karşı da misliyle mukabele etmeye hazır olduğunu tüm dünya bilsin.
Böyle bir maceraya girmesinler. Sonuçlarının ağır olacağını şimdiden görsünler. Şimdi işin aslına gelelim. Rum kesimindeki P Y D temsilcisi Yasin Derguş, temsilciliğin iki bin on altıda açıldığını, o zamandan beri özgür bir şekilde çalıştıklarını, şimdi gündeme gelen konunun on iki Ocak'ta Kürtleri destekleme girişiminin kurulması toplantısı olduğunu ve bunun kendileriyle bir ilgisi bulunmadığını öne sürdü. Doğru söylemediğini varsayalım. Ancak on iki Ocak'taki o toplantıyı iki gün sonra iktidar medyasının Güney Kıbrıs'ta terör toplantısı başlığıyla şöyle haberleştirdiğini görüyoruz. Terör örgütü P K K'nın Güney Lefkoşa'da gerçekleştirdiği ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yürütecekleri faaliyetlere ilişkin yeni sözde sivil toplum örgütleri kurmaya başladığı toplantıda bir araya gelen P K K'nın sivil yapılanmasıyla Avrupa Parlamentosu'nun terör sevici milletvekilleri Türkiye karşıtı açıklamalar yaptılar. Terör toplantısında alınan kararlar açıklanırken inisiyatifimiz Kıbrıs ve Kürdistan'ın kurtuluşuna katkı amacıyla oluşturulmuştur. Kıbrıs toplumu ve hükümetiyle Kıbrıs ve Kürdistan halklarının ortak çıkarlarını desteklemek için çalışacağız. Kıbrıs'ta yaşayan Kürt halkının karşılaştığı bürokratik sorunları çözme ve savaş mağduru Kürtlere sosyal ve mali destek sağlamak görevlerimiz arasındadır denildi. Nitekim P Y D Rum kesiminde temsilcilik açıyor iddiasını gündeme getiren gazeteci de hemen ertesi günü P Y D'nin bir Haziran iki bin on altıdan bu yana resmi temsilciliğin açık olduğunu bildirdi. Bu vesileyle P Y D'nin ne zaman, kimler tarafından kurulduğunu ve şimdiye kadar nerelerde temsilcilik açtığını hatırlatalım. İktidarın sık sık H D P'ye yönelik uyarılarından yararlandığı İmralı'daki terörist başının talimatıyla iki bin üçte kuruldu. Sözde tüzüğüne de Abdullah Öcalan'ın felsefesinden gurur duymak ve bu felsefeye bağlı olmak, Öcalan'ın esaretten kurtarılması için milli, ahlaki ve insani bir görev olarak mücadele etmek ifadeleri kondu. Tam olarak nasıl kurulduğundansa kırmızı bültenle arandığı halde İstanbul seçimleri üzeri T R T'ye çıkarılan P K K elebaşı Osman Öcalan'ın iki bin on üçteki şu açıklamaları sayesinde haberdar olduk. P Y D'nin kurulması görevi Murat Karayılan'a verildi. Ancak o bunu yapmayacağını söyleyince İran'daki P J A K gibi P Y D'yi de ben kurdum. Temsilcilikler mi? Tabii ilki Ankara'nın yakın dostu Barzani'nin Erbil'inde açıldı. Bunu Avrupa, Almanya, Berlin ve Bremen, Belçika, Benelux, İngiltere, Çek Cumhuriyeti, Danimarka, Fransa, İsveç, Norveç ve Rusya izledi. Bunlar P Y D'ninkiler. Bir de sözde Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi'nin Almanya, Fransa, İsveç ve İsviçre dahil yedi yerde açtığı temsilcilikler var. Kısaca Ankara'nın P Y D ile ilişkilerine de bakalım. Açılım saçılım sürecinde P Y D'nin o zamanki başı Salih Müslim Türkiye'de ağırlandı. İmralı'daki terörist başıyla müzakerelerde P Y D'nin durumu da görüşüldü. Süleyman Şah Türbesi'nin kaçırılması operasyonunda koordinasyonun Salih Müslim'le yapıldığı öne sürüldü.
Bizzat devlet yetkilileri P Y D ile ÖSO'nun IŞİD'e karşı yaptığı geçici işbirliğini Türkiye'nin sağladığını, Türkiye'ye geçmiş veya kaçmış olan P Y D militanlarının Kobani olayları sırasında gidip mücadele etmesini istediklerini ve P Y D'nin Türkiye'den silah talebi olduğunu açıkladı. Ekim iki bin on dörtte Genelkurmay Başkanlığı P Y D için terör örgütü ifadesini kullanırken dönemin Başbakan Yardımcısı H D P ile P K K aynı mı? Değil. Biri siyasi, hukuki zeminde faaliyet gösteriyor. Bir takım ilişkileri var. Zaman zaman bu ilişkileri biz de eleştiri konusu yaptık ama neticede H D P'leri muhatap alıyoruz, görüşüyoruz, yasal zeminde faaliyette bulunan bir yapı. P Y D ile Y P G arasında böyle bir şey var dedi. iki bin on beşte de yıllarca Dışişleri Müsteşarlığı, Bakanlık, B M Daimi Temsilciliği görevinde bulunan, halen de Cumhurbaşkanlığı B M Özel Temsilcisi olan Feridun Sinirlioğlu, Y P G ve P Y D'yi ayırmak lazım. P Y D bir parti, bizdeki H D P gibi. Y P G onun silahlı kolu. P Y D'nin elinde ise silah yok değerlendirmesini yaptı. Tam o günlerde eş başkan Salih Müslim Moskova'da ağırlanırken P Y D'nin burada ofis açması gündemdeydi. Sinirlioğlu, bu Türkiye için ulusal güvenlik meselesi. Bu konuda esnekliğimiz yok, bunu çok iyi biliyorlar derken Ankara'daki önemli bir yetkili Rusya, P Y D'nin ofis açmasının mümkün olmadığını söylediler bilgisini verdi. Ancak bu sözlerden sadece iki buçuk ay sonra Şubat iki bin on altıda P Y D, Batı Kürdistan Temsilciliği adıyla Moskova'da ofis açtı. Yani Rum kesiminden yaklaşık dört ay önce. Erdoğan da bu konuyu bir yıl sonra Mart iki bin on yedide Putin'le görüşmesinde gündeme getirip P Y D'nin Moskova'daki faaliyetlerine son verilmesini özellikle beklediklerini bildirdi. Neredeyse altı yıl geçti. Kapanması bir yana sözde Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi neredeyse Moskova'da temsilcilik açacak noktaya geldi. Hasılı Ankara, Sezen Aksu'nun beş yıl önceki şarkısını iktidar destekçilerinin tepkisi sayesinde nasıl şimdi öğrenip dil koparma noktasına geldiyse P Y D'nin Rum kesiminde temsilcilik açtığını da altı yıl sonra bir gazeteciden duyup bedel ödetme uyarısında bulunmuş oldu. Cümleten günaydın. Müyesser Yıldız.